Aile mezarlığımız bizim yüzümüzden ölen kadınlarla dolu. Oysa onlar hep güzel şeylere sebep olmuş insanlardı. Ceylan'ı yaşatmazlar Alparslan.
Anne, benim anladığım babam seni göndermek istiyor.
Tek bir yolumuz var, savaşmak.
Savaşı biz başlatmayacağız. Onlara başlattıracağız. Kaya'nın Façalıların evini basmasına dair görüntüleri var.
Aferin Yaman. Herkesin dalını budağını kes.
Ceylan'ı ve Alparslan'ı öldürmek gerekecek.
Bu mesele benim meselem. Biriniz dahil olursanız ben sizi hedefe koyarım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.